Rabbuke ilen. Rabbin arıya vahyetti. O vahyetti demek arıyı peygamber mi yaptı? <laughs> Allah Allah. O ilham etti yani. Sen de desen ki bana ilham geliyor, düşünürüz. Bir istihare yaparız senin durumuna. Ama şimdi sen ilham geldi misin? Diyorsun bana vahiy gel. E tamam geldiyse arıya gelen gibiyse ilhamdır. Yok benimki risalet. Risalet ne demek? Peygamberlik ya. Elçilik. Ya adam birisi böyle çıktı meydana. Padişahlar zamanında da türüyordu böyle. Hadi Mehdi'yim dese idare edeceğiz. <laughs> Mehdi'yim diyeni de idare etmeyiz. Çünkü bu kadar hadis var, adam çıkıp da derse ki 100 tane hadis bana uyuyor. Adnan Hoca Allah akıl selameti versin ona da, ne yapalım işte. Ne yapalım? 100 tane hadis bana uyuyor diyor mesela şimdi. Hadi. Ben bir tane uyduğunu görmüyorum. Uydurduğunu görüyorum ama şimdi peygamberim dese hepten ya Mehdi'yim demek de doğru bir şey değil. Büyük iftira. Mehdi'yim demek çarpılmaktır yani. Sen nasıl Mehdi olacaksın? Ama bu batıllarda bu kadar efendim imkanat, efendim, televizyonlar, radyolar, internetler, paralar, bedava kitaplar falan böyle milleti bozmak için uğraşıp duruyorlar. Bunlar tabii ki bir yol tutturmuş gidiyorlar. Allah dönüş nasip etsin. Sahtekarın birini padişah çağırmış. Sana vahiy mi geliyor demiş. Demiş geliyor. Ne geldi gelenlerden okuma. Ya o demiş apar topar beni geldiler senin muhafızların aldılar. Bütün hepsini unuttum dedi bir anda korkudan ya. Beni mi keseceksin? Ne yapacaksın? Hokkabaz olur bunlar çok. Laf ebeliği çok. O da demiş ki tamam sakin ol ne keseceğiz ya? Tamam sen dur bakalım hadi ikram yapın çay kahve. Yemek şu bu. Ne geldi bir şey duyalım. Bunu da demek iyi bir şey değil. İmam-ı Azam öyle diyor. Birisi ben peygamberim diye çıksa öbürü de mucizem var mı göster dese kafir olur diyor. Çünkü ayet var daha gelmeyecek. Ama işte o yönetimler zamanında eski yönetimler böyle ne var ne yok ya bakalım. Kontrol açısından. En nihayetinde demiş şimdi ben biraz dinlenmem lazım de. O da dedi buna bir oda tahsis edin, yesin içsin sarayda. O ganimet. Bu da yiyor içiyor. Bir gün iki gün padişahın işi mi yok? Unuttu bunu. Çağırın şunu dedi ya. Biz bunu buraya ham parası da almıyoruz. Yatırdık aşağı. Gelsin bakalım. Geldi mi dedi bir vahiy. Dedi tam sen dedi çağırırken geldi dedi. Ne buyuruldu diyor. Ey Habibi Zişanım tam yerini buldun hiç kıpırdama.
Bu sahtekarlar böyle uydururlar yani. Şimdi Acem palavraları, Şia uydurmaları, hurafeleri, hiç kitapta yeri olmayan rivayetleri uydururlar, uydururlar, uydururlar bunlar. Bunların sermayesi uydurmak ya. Uydurmanın bir yatırımı olur mu ya? Zahmeti var mı ya? Ama biz 40 tane kitap bakacağız. Gece sabaha kadar kitap bakıyoruz, oraya bakıyoruz, binlerce kitaplar alıyoruz. Niye? Kaynaklarına inmek için. Ayet oku okuyamıyor. Fatiha okudu, adam diyor ki bana vahiy geliyor diyor. Birisi dedi ona ki bir Fatiha oku, canlı yayında okuyamaz. Peygamber olursan zaten ümmi olmak lazım tabii yani. Hiçbir şey bilmesen de olur. Ya bu nasıl iştir? Fatiha'yı doğru okuyamıyor, öbürü öyle Mehdi'yim diyor. Bir hadis okuyamaz. Bu nasıl olacak ya? Bu millet neye aldanıyor ben anlamadım. Bu millette cehalet var. Efendi Hazretleri buyurdu ki bana son hafta milleti ilme teşvik edelim. Yani okuyan, medrese eğitimi alan, biraz sarf nahivden nasibi olan, biraz ayet hadise mana verebilen adam Allah'ın izniyle kanmaz bunlara. Ama madem siz diyorsunuz hoca biz geçim derdine düştük, ekonomi bozuk, çoluk çocuğumuz var, biz okuyamayız bu yaştan sonra. O zaman bu dersleri bırakmayacaksınız. Bu dersler size aynı medrese eğitiminden hasıl olan neticelerden bir demet sunar. Yani bu sizin iş kolaycılıktır ama ne yapalım? Medresede okuyan hocalar da bu dersleri dinlemesi lazımdır. Çünkü onlar okusalar da okutsalar da bir de tecrübe vardır. Bir de birikim vardır. Bir de tetebbuat ve araştırmak lazımdır. Belli kitapların kalıbında kalırsan o da olmaz. Çünkü dünya kadar eser yazmış ulema meşayih. Onun için bu Şifa-i Şerif, mesela Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz, Efendi Hazretlerimizin şeyhi, hangi ders okudu? Usulü fıkıh. Usulü fıkıhtan evvel hemen açardı Şifa-i Şerif'ten bir miktar okurdu. Hem ağlardı hem ağlatırdı yani. Bu Şifa-i Şerif'ten ne zaman derse başlasa başlardı ağlama. Efendi Baba Hazretleri. Devamlı bunu okudurdu. Ama şu anda bakıyoruz medreselerde bu okutulmuyor. Halbuki zirve bir eserdir. Hem fesahatta, hem belagatta, hem edebiyatta, hem Arapçada, hem lügatta. Çok meleke kesbeder bu ders yapılsa. Mesela demek ki büyüklerin yolunu izlemek lazım. Onlar okuduğu, okuttuğu kitaplarda büyük hikmetler var. Onlar boşuna bir kitabı tercih etmezler. Bütün ulema, evliya ittifak etmişler. İnşallah 15 gün sonra ki sohbete yetişecek. Osmanlı baskısı Şifa-i Şerif'i hazırladım size. Yani tarama yoluyla baskıya gidecek. 600 küsur sayfa, aynı Kur'an-ı Kerim gibi. Osmanlı zamanında basılan. Çünkü her evde bulunmalı, gemide bulunmalı, arabada bulunmalı. Tamam millet istiyor ama yok. Arabistan'dan istetiyoruz, gelmiyor. 3 tane gelmiş, kimse alamadı.
O harekeli. Şifa için okunuyor. Hastaya sen okuyorsun, kendin için okuyorsun. Aynı zamanda dersi izlemek istiyor hanım kardeşler kitaptan. Erkeklerde de pek merak yok bu işte. Yani dersi takip etmek lazım. Onu da yetiştireceğim. Başına da 20 sayfa kadar Şifa-i Şerif'in metiyesini yazdım. Yani Kadı İyaz Hazretleri kimdir? Bu şifa hakkında ulemanın beyanları nelerdir? Bunları da bir 20 sayfa bir gecede yazdım yani. Bütün kitaplardan. Niçin? Şifa-i Şerif, Şifa-i Şerif deyip de bu hoş şey değil. Müellifi kim, yazarı kim, eserin önemi ne? Bunlar hakkında Ali Haydar Efendi babamızın da sözlerinden, Efendi Hazretlerimizin de beyanlarından şöyle bir eski ulemadan itibaren inşallah o da 15 sonraki derse hazır olur inşallah. Böyle şuurlanırız, bilinçleniriz, boş kap olmayız yani. Boş kap olursak ne korsan o dolar. Böyle iyi değil. Dolu olursak bir şey diyene ya yanlış konuşuyorsun. Öyle demek lazım. Efendi Hazretleri öyle buyuruyor yani. Sohbetinde ne buyurmuş? Deve gibi olmalı. Halbuki insan da zanneder ki deve gibi olmamalı. O bir mayı acaba eksik mi söyledi? Halbuki ne buyuruyor? Deve gibi olmalı. Ne oldu burada, mevzu ne? Ha, devenin bir huyu var, ona benzeme. Çekersen kim çekerse gider. Farenin peşine düşmüş 100 tane deve. Fare deliğinin başında duruyorlar. Başındaki duruyor, arkadaki develer onu. O zaman deve gibi olma. Şemmir ve kun fi umurid dini müctehida ve la tekun mislel iri kıydefen kâdâ. Din işlerinde ciddi ol, kolu paçayı sıva, güzel ilim tahsil et, amel et. He, öyle çekilip götürülen deve gibi nereye götürülürse oraya gitme. Orada olma. Ama deve gibi ol ne demek? Deve yanında ne kadar su lazım? Çöle çıkıyor, 10 günlük su diyelim deposundadır. Müslümanın da bazı kitapları yanında olması lazım. Yani aksi takdirde lazım olduğu bir yerde bir cevap veremez kalır. İnsan biraz kitap taşıyacak. Evinde kütüphanesinde bulunduracak. Biraz kitap okuyacak. Ehl-i sünnet alimlerin eserlerini takip edecek. Bunlar berekettir. <coughs> Bize sudan daha lazım kitap. Kur'an lazım, sünnet lazım, değil mi? Bunları da alıyorsunuz. Alma alıyorsunuz da inşallah yerinde koymayın da efendim okuyun. Okutun, çoluk çocuğa tanıtın. Bak bu işler evvelce daha canlıydı. Şimdi biraz daha zorlaştı. Geçen haftadan dersimiz okumuştum ibareler. Onlara mana veremedim. Şimdi el kısmul evvelüden başlayacağım. Yani kitaptan takip edenler el babul evvelüden okudum ama el kısmul evvelü geçen hafta okudum diye okumadım. Şimdi kısmı evvelde mana vermediğim yer orasıdır. Oradan başlıyoruz. El kısmul evvelu bu kitabın birinci kısmı. Bölüm yani. Ne hakkındadır? Fi ta'zimil aliyyil a'la.
Ali Ala'nın, Ali ne demek? Kendi çok yüce. Allah Celle Celaluhu. A'la ne demek? Her şeyden üstün. Evet. Aliül Ala ve Kerimül Mevla'nın ne kadar değer verdiği, büyük tuttuğu neyi? Likadri hâden nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu seçilmiş, Mustafa seçilen peygamberin kadru kıymetini Allah ne kadar yüceltmiş. Bu bab bunu anlatıyor. Allah Teala bu tazimi nasıl yapmış? Kavlen ve fi'la. Hem sözlü yapmış, hem fiili yapmıştır. Sözlü olan nedir? Kur'an-ı Kerim peygamberin metiyesiyle doludur. Ve inneke le'alâ hulkun azîm ve mâ arselnâke.